Şanlıurfa'da bir kişinin ölümü ve dört kişinin yaralanması ile iki aile arasında başlayan kan davası yedi yıl sonra barış yemeğiyle son buldu. Kentte yedi yıl önce Haltanlı aşiretine mensup Abur ve Bardak aileleri arasında meydana gelen silahlı kavgada bir kişi öldü, dört kişi yaralandı. Kavga sonrası iki aile arasında başlayan husumet kan davasına dönüştü. yedi yıl süren kan davası kanaat önderlerinin girişimleriyle barışla sonuçlandırılmasına karar verildi. Bir düğün salonunda düzenlenen barış yemeğine Şanlıurfa Vali Yardımcısı Mustafa Akın, Eyyubiye Belediye Başkan Yardımcısı İlhami Günbey'i, siyasi parti temsilcileri, kanaat önderleri ile Abur ve Bardak ailelerinin fertleri katıldı.
تقبل الله بقبول كبير. آمين والحمد لله رب العالمين. تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله تعالى عليه وسلم. لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك. آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه.
Yanlışla kapatmak yerine böyle güzel bir organizasyonla kucaklaşarak, barışarak, buraya gelerek destek verdiğiniz için öncelikli olarak bütün katılımcılara teşekkür ediyorum. İlaveten tabii ki bu noktaya gelinceye kadar bazı insanların özellikle büyük emekleri oldu ve bu barış sağlandı. Umarım bundan sonra önümüzdeki yetmiş yıl, yedi yüz yıl, yedi bin, yedi bin yıl, binlerce yıl artık bu barış devam eder ve artık Şanlıurfa'ya, ülkemize, milletimize hizmet etme gayretiyle oluruz birbirimize uğraşmak yerine arkadaşlar.
Cenab-ı Allah bu barışı daim ve kadim eylesin. Diğer husumetlere hayır yolunda vesile etsin. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah bundan sonra hayırlı işlerde bir araya gelmeyi bize nasip eylesin.
المعراج المعراج يا رب البيت يا رب العالمين، وبحرمة طه وياسين. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وتشهدنا وتسبيحنا، وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها.
Rica ediyoruz. Bu konuşmamız olacaktır. Halk anlaşması.